Herkese yeniden selamlar. Gördüğünüz gibi harika bir kürle daha karşınızdayım. Yapacağımız bu kürle vücudunuzdaki bütün ödemleri atacaksınız. Metabolizmanızı inanılmaz derecede hızlandıracaksınız. Aynı zamanda iştahınızı kapatan da bir kür olacak. Gördüğünüz gibi elimde bir tutam maydanozum var. Maydanoz hem antioksidan kaynağı hem vücudunuzdaki toksinleri bir çırpıda atıyor, hem de vücudunuzun incelmesine aşırı derecede yardımcı oluyor. Bu yüzden göbek, bel, basen sorunu olanlar, şişkinlik hissedenler mutlaka beslenme düzeninize bu tarz yeşil yapraklı sebzeleri ekleyin. Özellikle maydanoz bunun için birebir. Aynı zamanda ter ve idrar söktürücü özelliği de olduğu için mutlaka bol bol da su içmeyi unutmayın bu kürleri uygularken. Şöyle bir tutam maydanozumu yıkamıştım ben. Daha sonra doğruyorum ve cezvemin içerisine atıyorum. Maydanozun içerisinde bolca B vitamini de bulunuyor. Aynı zamanda yüzünüzün de cildinizin, saçlarınızın daha parlak olmasını istiyorsanız mutlaka bu kürü deneyin arkadaşlar. Şimdi bir diğer malzememiz zencefile geliyorum. Bizi tok tutuyor, vücudumuzdaki toksinlerin atılımını hızlandırıyor ve yağların parçalanmasını hızlandırıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir çay kaşığı kadar ekledim. Bir adet limonumun da kabuğunu rendeleyeceğim içine. Limon zaten mucizevi bir besin. Beyin hücrelerine ve diğer organlarımızın onarılmasına kadar o kadar çok etkisi var ki metabolizmanızı daima hazırda tutar. Yani kilo verme hızınızı hep yüksek seviyede tutar. Yağların yanmasına yardımcı olacak. Başta da size söylemiştim ya, göbek, bel, basen sorunu olanlar, yani yağlı bir vücuda sahip olanlar mutlaka bol bol limon kullansınlar. Çünkü limonun da yağ yakma özelliği var. Şimdi bütün limon kabuklarımızı da içerisine ekledikten sonra zencefilimizi ekledik, maydanozumuzu ekledik ve cezvenin dolacağı kadar da su ekliyoruz. Ve bunu ocağıma alıyorum, kaynatıyorum 5 dakika boyunca kısık ateşte. Gördüğünüz gibi rengi sarı yeşil arası bir şey. Şöyle bir fincanıma hemen süzerek alacağım. Çünkü üzerindeki o tortularının içerken ağzıma gelmesini istemiyorum. Bir süzgeç yardımıyla siz daha küçüğünü de kullanabilirsiniz. Ben de şu an bu vardı. Bununla süzüyorum. Evet, rengi harika oldu gerçekten. Şimdi içerisine isterseniz tatlandırmak için bal ekleyebilirsiniz. Ama eğer bal ekleyecekseniz sıcak eklemeyin. Ilımasını bekleyin. Ben içerisine bir çay kaşığının ucuyla tarçın ekliyorum. Tarçın kan şekerinizi düzenleyecek, açlık krizlerine birebir gerçekten tatlı isteğinizi de almış olacak aynı zamanda. Şöyle karıştırıyorum ve biraz ılıdıktan sonra bunu akşam yemek yedikten 2 saat sonra atıyorum. Saat 6'da yemeğinizi yediniz ve 2 saat sonra 8'de içiyorsunuz ve ardından hiçbir şey yemiyorsunuz. Yatana kadar da su içebilirsiniz tabii ki. Midesi hassas olmayanlar sabah aç karnına da kullanabilirler. Her zaman söylediğim gibi kronik bir rahatsızlığı olanlar mutlaka doktora danışmadan uygulamasınlar. Aynı şekilde hamile emziren anneler kesinlikle doktora danışmadan hiçbir kürü uygulamayın. Evet, videom buraya kadardı.
Aldığınız sonuçları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.